Rüyada saksı görmek, gören kişi bekarsa genç, güzel, yakışıklı biriyle evleneceği anlamına gelir. Rüyayı gören kimse evli ise kar ve kazancı artar diye tabir edilmiştir. Bekarlar için rüyada saksı evliliktir. Evliler içinse saksı görülmesi hayırlı evlat ve kısmettir. Rüyanızda görmüş olduğunuz boş saksı ise sıkıcı bir bağ anlamına gelir. Rüyada saksının kırılması ise bir ilişkinin bitmesi demektir. İslami rüya tabirlerinde rüyada saksı görmek, rüyayı gören kişinin kar ve kazancının artacağına işaret eder. Bekar bir kimse rüyada saksı görse evlenir. Yani genel anlamda rüyada görülen saksı evliliği simgeler. Ayrıca bolluk, bereket ya da bol kazanca işaret sayılır. Sonuç olarak bekar iseniz evleneceğinize, evliyseniz ev halkından birinin evlenmesine işaret sayılır. Bir başka rivayete göre de rüyada saksı almak bekar için evliliğe, evli için kar ve kazanca işarettir. Bekar bir kimse rüyada bir saksıya çiçek diktiğini görse, rüya sahibinin yeni bir yuva kurup evleneceğine işarettir. Yahut rüyayı görenin iç güveyi olacağına da yorumlanabilir. Eğer evli bir kimse bu tür bir rüya görürse, evlenecek çağda evlatları varsa yakın bir zamanda düğün yapacaklarına hükmedilir. Rüyalarınız hayır olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.